Allah kahretsin, şu olaya bak. <laughs> Hayır, sağanak yağıyor bir de. Göremiyorum. Saklanacağım yer yok. Oba, bu neymiş lan? Acil benim kaçmam lazım bir yere. Bu yağmurda kurtulamayacağız büyük ihtimalle. Eziyet çekeceğiz. Şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Benim acilen babaanneme de gitmem lazım. Hava durumuna baktım. Dedim daha iki saat var yağmura. Sonra bir daha akşam yağmayacakmış. Yani gece yağmayacakmış. Dedim ki ondan sonra yemeğimi yer. Akşam takılırım onda. Gönlünü alır geri gelirim diye düşündüm. Abi çıktım. <laughs> Gördünüz işte on dakika. <laughs> on dakika içinde bastırdı da bastırdı. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, Yağmur Motovlog'a hoş geldiniz. Aa dur lan. Yağmur Motovlog diye bir kanal vardır şimdi. Durduk yere kızın reklamını yaptık ya. <laughs> Neyse. Yağmurda motor videosuna hoş geldiniz. Ne yapacağız? Buradan ana caddeye gidelim. Ya da aralardan mı gitsek ya? Aralardan gitsek sıkıntı, ana caddeden yavaş yavaş gidelim. Allah, uzun zamandır bu şekilde motor kullanmıyordum. Biliyorsunuz uzun zamandır da bu motorla ufak tefek yerlere git gel yapıyorum. Bütün motorları ilana koyacağım. Havalar düzelsin dedik, anasını satayım. Hah, düzeliyor aynen, bak bak. İyi iyi bak, iyi bak. <laughs> Arada sırada tabii şeyi silmem lazım. Merceği silmem lazım ki görebilin diye. İlk açtığımda kamerayı nasıldı? <laughs> Şimdi nasıl, görüyor musun? Lan oğlum yavaş. Artık ıslandım ya, sıkıntı yok. Her taraftan su gelebilir yani bana artık. Allah! A B S devrede. Tamam, sıkıntı yok. Oo, bir şey diyeyim mi? Honda'nın A B S'si güzelmiş ha. Sevdim, sevdim. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. <laughs> Aklım bir karış havada anasını satayım. Gerçi önümü göremiyorum ya. Bu oldu mu? Bu olmadı da. Neyse, görebildiğim kadar yardıralım. Uzun zamandır dediğim gibi yağmurda sürmüyordum. Ne vardı altında? R yedi. Değil mi? R yedi zamanında sürmüştüm. O da denk gelmişti. Yani onun haricinde sürdüğümü hatırlamıyorum daha sonrasında haricinde dediğim. Dört mevsim motorcusuyuz kardeşim. Dağda, çamurda. Pardon, ben geç gördüm yeşili de. Buradaki kırmızı yanınca burada da kırmızı yanıyordur diye düşünmüştüm. Neyse. Yağmurda, çamurda, karda, kışta süren birisiyim zaten. Videolarımdan bunu görüyorsunuzdur. Bu bana eziyet ama biliyor musun şu an? Bak üzerimdeki mont olmasa içimdeki de ıslanacak. Yani vücudum da ıslanacak. Sadece şu an pantolonda sıkıntım var. Görmüş olduğunuz gibi kumaş mahvoldu. Bak derime yapıştı anasını satayım. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama damla dam... Ne oluyor lan? Damla damladır diye tahmin ediyorum. Şu vizörü bir tık indirsem daha mı kötü oluyor? Daha kötü oluyor, evet. O yüzden bu şekilde devam edeceğim. Bu üşümeye de başlayacağız tabii. Gerçi hava güzel. Yani sıcaklık olarak hava güzel. Dediğim gibi motorları da bir ilanlara koyamadım. Gerçi Instagram'dan bana Drifle için teklif veren oldu. Bakalım hayırlısıyla satabilirsek onu gönderelim. Sonra bunu da koyacağım. Bütün motorları Allah ıslandık. Bütün motorları koyacağım artık ilana. Hatta G S X'lara da bir tane müşteri buldum. Spoiler vermiyorum ama <laughs> yabancı değil. <laughs> G S X'leri de o arkadaşa satacağız galiba. O vi-, videosunu çekerim zaten satarken. Gerçi hepsinin videosunu çekiyorum da yani işte anlayın siz işte yani. Bu havalar ne böyle? Şöyle yapsam trafikten ceza yeriz. Şöyle normal sakin sakin. Oo, lambır dambır. Oo. Lümbür lümbür. <laughs> Lümbür lümbür. Kanka Allah aşkına bu hava ne? Kameram bozulacak. Neyse sıkıntı yok, yenisini alırız. Hayır alamayız, çok pahalı. Kimdi ya o? Bozulmasın kardeşim kameram, mikrofonum falan inşallah. Aldığımızda alırken kutusunun üstünde falan yazıyor. Yani suya dayanıklı, işte hatta GoPro'nun suya girme özelliği falan var. beş metre miydi, on metre miydi, öyle bir şeydi. otuz muydu lan, öyle bir şeydi yani. Bayağı bir metrelere inecek bir potansiyeli var. O yüzden güveniyorum kendisine. Güveniyorum sevdiklerime. <laughs> Vallahi yağmur artıyor. Ben biraz daha böyle bir yerde durayım. Kanka dur gelme. Sen niye üstüme üstüme geliyorsun ki? Şurada bir yerde durayım. Yağmurun bir tık daha durmasını bekleyeyim mi? Ben eziyet çekiyorum şu an çünkü ben ayaklarım dondu. <laughs> Dur dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok kardeşim. Kaç yaşına gelmişsin çapın oyun oynuyorsun ya. Evet, yağmurlu havalarda istediğiniz gibi gaz açıp fren basabilirsiniz. Ama düşük C C motorunuz varsa. Bak gaz açıyorum, hiçbir şey olmuyor. Allah bu ne lan? Dur motoru şuraya bırakıyorum. Bu motorda dörtlü var mı? Yok. Oğlum Drift'de bile var ya dörtlü. Kanka çekilin. Her taraf sel oldu. Çekil, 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 çekil. Ben de gireceğim oraya. Ama şuraya gireceğim. Kanka bırakır mısın beni? Sal beni. Kanka valla yani bir önceki yorum o neymiş lan, öyle dolu mu yağıyor? Bir önceki videoda kaldırımdan gitme dediler bana. Ayıp oluyor dediler. Çünkü motorculara kötü örnek oluyormuşum. Dışarıdan bizi sevmiyorlarmış vesaire vesaire ama vallahi kusura bakmayın ama götüm dondu. Şu yağmur ne böyle? Allah aşkına. Yazık günah, vallahi yazık günah. Bu neymiş ya? Bu neymiş? Sel oldu oğlum ya. Ayakkabım var ya su içinde ya. Abi duracak gibi de değil ya vallahi. Kanka bir tık böyle şey oldu. Yağmur durdu. Lan ıslak olduğu için eldiveni giyemiyorum ki ya. Üf. Yapıştı. Neyse. Bir tık durmuşken hazır yoluma devam edeyim. Hadi, giyebilirsem tabii. Allah aşkına giydir ya şu an. Eldiven girmiyor. Eldiven nasıl ama askerden çaldım. <laughs> Asgariyeden çaldım. Yoluma gideyim kankam. Vallahi kaldırıma girdiğim için özür dilerim ama yapmam gerekiyordu. Vallahi. Hadi bakalım. Yağmur yağıyor yine ama hadi. Biraz daha sakin. Hadi bakayım. Vallahi milleti de ıslatıyoruz sanki ama. Neyse sıkıntı yok ya. Çok su oldu oğlum her yer ya. Şuraya bak, insanlar rezil oldu ya. Vallahi bak. Buranın gideri yok mu lan? Bak şimdi çukur mukur olsa var ya göremeyeceğim ha asla. Evet şöyle gidelim. Var mı lan burada çukur? Bunun lastiğin arkasından gitsem. Oğlum bu ne lan? Sel oldu anasını satayım. <laughs> Hiçbir şey görmüyorum. Allah kahretsin. Lensim de sürekli nokta nokta anasını satayım. Kusura bakmayın kankam, bu videoda böyle olsun ya. <laughs> Neyse sıkıntı yok. En azından yağmur şu an az akıyor. Az akıyor ne? <laughs> Az yağıyor. Az yağıyor. O yüzden yağıyor. O yüzden sıkıntı yok. Ama bu motorda A B S yok. Arkada yok. Önde var, A B S çok güzel tutuyor. Mesela R yedideki A B S'den bence daha güzel tutuyor yani. Birden girmiyor en azından. Ya da lastikle mi alakalı bilmiyorum ama lastik hoşuma gitti. Bu lastik bayağı sağlam gibi. Bir de kanalları çok fazla. Yani kanal dediğim lastik kanalları. Allah! Leş gibi oldu ayaklarım. Vallahi leş gibi oldu ya. Bu ne kadar suymuş arkadaş. Neyse. Araba şart ya. Kanka araba şart ya. <laughs> Açacaktım kaloriferi anasını satayım mis gibi. Gidecektim sıcak sıcak ya babaanneme. Nereye gideceğim? Aa, ıslat kankam benim. Oh, yarasın koçuma. Yarasın ıslat. Ayıp ediyorsun, ıslat beni. <laughs> Yazık oldu vallahi. Allah ıslat kankam, ıslat, severiz. Bu ne lan? Allah! Önüne bak çöpün. Aa! Çukurlar var Allah! Ne oluyor? Tamam. Oha sel. Oğlum sel. Vallahi battık. Bak ayağıma bak, ayağıma. Bak ayağım yok oldu. Motor bozulacak. Dur. Geç artık geç. Oğlum bu nasıl su atma? <laughs> Bu nasıl eziyettir be? Görebiliyorsunuz mu kankam? İnşallah görüyorsunuzdur. Ben hayatımda yaşadığım en büyük eziyeti yaşıyorum şu an. Şu an çukur var mı yok mu bilmiyorum. Lup diye içeri girersem şaşmam yani. O yüzden ne yapacağım biliyor musun? Şöyle bu öndeki minibüsün lastik izleriyle beraber gideceğim. Heh, şu şekilde. Ayağıma vuruyor ya. Vallahi ayağıma vuruyor. Şuraya bak. Abi yokuş yukarıyken bile. Heh tamam, şuradan kurtulduk. <laughs> Çok iyi be oğlum ya. Eğleniyorum vallahi eğleniyorum. Bu ne lan? Her yerde su. Damla damla göl olur dediler. <laughs> İzmir'in Allah çukurlar var oğlum. İzmir'in yıkamacılar kapatmış. İzmir'in su sorununu çözmüş olduk arkadaşlar. Bu yağmurda bir sıkıntı olmadan bu gece istediğimiz gibi su harcayabiliriz. O kadar da değil, abartmayın yani. Çok harcıyorsunuz kanka, dur, durduk yere lak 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 su açıyorsunuz. Bir yüz yıkacaksınız anasını satayım. Çeşmeyi sonuna kadar açıyorsunuz yahu. Azıcık aksa da oluyor kankam bu. Vallahi oluyor. Kameram bozulmasın ne olur. Kameram bozulmasın. Mikrofondan zaten sıkıntılar çekiyorum son zamanlarda yine. iki üç tane videom çöp oldu. Bir ses almamış bir tanesinde. Bir tanesinde de cızırtılı böyle çık çuk çık çuk, sanki jakı tak çek tak çek yapıyoruz anasını satayım, temassızlık var gibi. Öyle çöp oldu arkadaşlar. O yüzden video biraz daha kısıtlı geldi bu ay boyu. Kusura bakmayın. Mikrofon inşallah sıkıntısız bir şekilde çalışıyordur. Bu yağmurda da bozulursa bok yedik. Vallahi bok yedik. Artık bundan sonra motor videosu gelmez. <laughs> Bir süre. Bundan sonra değil, öyle bir şey yok. Devam edeceğiz tabii ki de. Elimizden geldiğince. Videolar demişken kankam diğer kanallardan da video atmaya başladım ben. Diğer kanallara da giderseniz eyvallah, beni mutlu edersiniz. Eziyet video. İnşallah kamera görüntüsünde sıkıntı yoktur. Size her şeyi aktarmak istiyorum. Bütün görüntüleri aktarmak istiyorum kardeşim. Ah, ayağım buz tuttu. Babaannem var ya ağzıma sıçacak, ağzıma. Ne oldu düt? Düt diyor hala. Duymuyorum, görmüyorum, görmüyorum. Ne diyor ki acaba? Merak ettim.
Düt düt. İki saattir düt düt yapıyor. Anlamıyorum ki, arabanın şeyini görmüyorum, içini görmüyorum. Hala bir şeyler diyor ama. Ah, inşallah bir sıkıntı yoktur. Motorun bir parçası sallanıyor mallanıyor falan derse sıçarız. Düt düt. Tanıdık mıydı lan acaba? Neyse boş ver artık, yapacak bir şey. Tanıdıksa da sonradan halleşiriz. Helalleşiriz. Oh be, az kaldı en azından yolum. Sıkıntı yok. Kardeşim ya bu, bu sorunu bak bu sorunu bu sorunu halletmemiz lazım. Şu birikimleri halletmemiz lazım bence. Üstüm var ya kuru ha. Valla mont giyin kanka. Deri mont giyin ya. Böyle havalarda iş yarıyor. <laughs> Bu mont da var ya, bir şey diyeyim mi? Çok eski. Bayağı eski. iki bin on yedi yılında mı ne aldım? İlk motorumdan aldım değil mi? İlk motorumdan. Aynen aynen. iki bin on yedi yılında. Vay anasını. on yedi bile değil lan. on altı. on altı on altı. İlk motorumu iki bin on beşte aldım ben. Biraz para biriktirip ekipmanlar da dizdim. Yani sadece kaskım vardı. Ya bu nedir ya? Neyse yokuş çıkacağız en azından. Sadece kaskım vardı, eldivenim vardı o zamanlar. Mont için para biriktiriyordum. Çok pahalı bir şey değildi ama şuraya bak, bak. Allah kahretsin, şuraya bak. Çuppuda çuppuda yüzü vereceğim zaten ıslahım anasını satayım. Bildiğin yüzüyor, ayağım yüzüyor suyun üstünde. Hadi bakalım, sıkıntısız bir şekilde kaymadan burayı çıkarsak helal olsun bize. Hadi. Bas abim. Bas abim gaza, yavaş yavaş olmaz. Hadi bas abim. ikide çıkmaya çalışıyormuşuz. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Yo tamam, devam ederim. Şarj varsa evde, şarjını almadım gerçi bu kameranın da. Eğer evde şarj varsa giderken de çekeceğim kanka. Bu şekilde değil de daha sakin bir gazlama olur. Hadi bakalım, bay bay. Kendinize cici bakın. <laughs> Şimdilik hadi. Birazdan geliyorum. Bir saniye sonra geliyorum hadi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Yağmur biraz dindi gördüğünüz gibi. Hatta direkt durdu yani yağmur. O yüzden dedim ki ben hızlı hızlı çıkayım anasını satayım, yoksa ayvayı yedik. Vallahi bir daha ıslanmak istemiyorum o şekilde. Eziyet çektim yani. Zar zor ısındım anasını satayım evde. Görmen lazım. Ayakkabım hala ıslak. Ayakkabı ayarlayamadım ama eşofman ayarladım, üst ayarladım. O yönden bir sıkıntım olmadı. Yapacak bir şey yok artık. Eve gidince hemen kalorifere sarılacağız. Bir de eldiven de sırılsıklam olduğu için onu da bıraktım. Buraya eşyalarımı aldım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Karanlık biraz ama poşete yardırdım hepsini. Vay be. <laughs> Eğlenceliydi ama değil mi ya? <laughs> Ben, ben eğlendim şahsen. Şimdi sıkıntı büyük. Şimdi polisin beni hiçbir şekilde durdurmaması lazım. Birinci olarak aynam yok. İkinci olarak eldivenim yok. Onun haricinde hiçbir sıkıntım yok kankam şu an. Vallahi ellerim donacak biraz ama yapacak bir şey yok. Üşümeye başladım şimdi. Hadi bas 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 bas. Burası da çok tehlikeli ya. Bazen durmuyorlar biliyor musun? Şuradan gideceğim kanka ben. Hop, ızgara var. Düşürme beni. Çok iyi. İşte bu. İşte bu. Brrrr, elimin titremesine bak. <laughs> Oh tamam, rahatım. Vücudumu saldım şu an. Soğuk olsa da çok da umursamıyorum. Kanka bütün ıslaklıklar burada. Ne vardı? Tişörtüm vardı. Bu arada ceketi övmüştüm ya bayağı. Bayağı övmüştüm. Altlardan böyle ıslaklık almış. Bir de şu aralardan, üstlerden ıslaklık almış. Yani zaten o bırak da alsın ya bir zahmet. Ama genel olarak kolda, göğüste. Oha tampon. Yerde tampon gördünüz mü? <laughs> Ölüyordum. Aslında dur lan. O, ne yapıyorum oğlum ben? Dur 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 dur. Onu almamız lazım. Gözüm gözükmüyor. Vallahi ölür bir tane motorcu. Ben inceden kurtuldum ama şöyle sinyal vereyim. Beni görsünler. Ben inceden kurtuldum. Bir sonraki motorcu cart diye girerse oraya sıçar. Hemen hızlıca onu geri geri giderek halletmem gerekiyor. Doğru, eşeklik yaptık. Niye hemen durmadık ki? Şurada bir yerdeydi. Şu kavşağa ne kadar var? İnşallah arkadan pat diye bir araba girmez bize. Hatta yürüyerek gitsem daha mantıklı ya. Koyayım böyle. Dörtlü değil de sağ sinyal açık. O çok uzakmış lan. Motoru çalarlar oğlum. Şöyle gideyim en iyisi. Bir adam arabadan inse, binse kaçsa kurtarır yani. Halis mi gördüm lan? Nerede? Heh şurada. Tamam. Aha bak eziyor çat çat. O motorcu olsaydı çıs diye ses duyacaktık bak. Vallahi sıkıntı. Tam şurada. Dur bakayım. Kanka burası da çok tehlikeli ama şu an araba yokken hızlıca şöyle alayım şunu. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Kocaman kocaman parça. Buraya bıraktım. İşte bu. Tamam. Şu an gönlüm ve içim rahat bir şekilde evime gidebilirim. Sonra bazen düşünüyorum. Lan keşke dursaydım falan diye. <laughs> Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. <laughs> Nefes nefese kaldım la. La. La ne oluyor la? Bu arada ben motor çalışmaz falan zannediyordum. O sele girdik ya. Çünkü bujiye mujiye su gelirse motor çalışmaz. Nasıl ateşleyecek? Ama Honda kalitesi kardeşim. Motor bak fena mı fena. <laughs> Hiçbir sıkıntı olmadı. Poşet bu tarafta ağırlık yaptığı için motor kendini sağa atıyor. Değil mi? Aynen. Kontra verdirtiyor. Yağmurlu havada motor kullanılmaz mı? Kullanılıyor kanka. Yüksek C C kullanmayın. yüz yirmi beş iki yüz elli C C'ler rahat rahat kullanılır ya. Eşeklik yapıp böyle ikinci iki yüz elli C C ile de hard hurt hard hurt kullanırsanız bir daha kanka ıslatmayın artık beni ya. Tamam şu an kuruyum. En azından altım kuru. Hay- ayakkabı hariç her yerim kuru şu an. Yağmurlu havalarda ben motor sürmem ya <laughs> diyen böyle arkadaşlarımız var. Bunlardan biri de benim aslında. Siz seviyorsunuz kankam böyle videoları. Yanlış mıyım ben? Çapın eziyet çekse de biz videosunu izlesek diye düşünmüyor musunuz? Kaza videomun altına bile videoların devamı gelsin diye yorum atıyorsunuz. Çok tuhafıma gidiyor gerçekten. Yani sürekli kaza yapmamı falan mı bekliyorsunuz? Ben anlamadım. Şu an gidip kanalıma baksanız yüzde sekseni izlenen kısmından bahsediyorum. Yani en çok izlenen kısmından. Hatta direkt popüler bölümüne bakarsanız hep sorun. Hep sorun videolar. O yüzden çapın eziyet çektikçe izleniyor kanka. Vallahi sarıyor herhalde. <laughs> Evet şimdi arka taraftan gideceğim kanka, tamam mı? Şuradan sağdan gireceğim. Şöyle geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Şuradan gideyim dedim de kanka burada çok trafik var ya. Çok trafik olduğu için ben kendimi şuradan ana caddeye yardıracağım. Polis var mı? Var. Ee, şu mu?
Vallahi o. Durdurmayın be. Vallahi durdurmayın ya. Eziyet çektirmeyin bana ne olur. Bir şey olmaz herhalde. Bir şey olmaz değil mi anne? Vallahi bir şey. Allah! <laughs> Ayağım ıslandı yine. Neyse. <laughs> Fark ettiniz mi bilmiyorum. Daha hızlı bir şekilde geldim. Yani vallahi öyle oldu galiba. Da- Neyse tamam. Yaya geçitinin üstünde durduk biraz ama olsun. Yani haberim yoktu. Durmayacak falan sandım. Neyse. Kısa sürdü gibi. Yani giderken eziyet çektiğim için mi uzun gibi geldi bilmiyorum ama hemen geldik kanka geriye. <laughs> Bu videoda bu kadar olsun. Ben trafik çekeceğim şimdi ya. Boku yedik ya. Ne güzel sıcacık evinizde izliyorsunuz bu videoyu. Ben burada eziyet çekiyorum falan. Ayıp ya. Vallahi. Sonra diyorsunuz ki video sıklaşsın. Heh. Buradan da kuryeci arkadaşlara sesleniyorum. İşiniz gerçekten çok zor ya. Yani mecbursunuz ya bir de bunu yapmaya. Yani gerçekten tebrik ederim. Ben şahsen yapamazdım. Yani yağmurlu günde net izin alırdım yani, öyle söyleyeyim. Ne, ne kadar izin alabiliyorsun bilmiyorum ama içeriğini. Direkt derdim ben bugün hastayım. Bir şeyim var. Motor sıkıntılı, çalışmıyor gibisinden izinler almaya çalışırdım. Yani yok, çekilmez çünkü ya. Ya istediğin kadar yağmurluk al, yine de yok yani. Ben, bana sarmaz. Gerçekten bana sarmaz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kimle ederiz bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bayın diyoruz. Artık ben de yavaş yavaş bu trafikte evime gitmeye çalışacağım bir şekilde. Yavaş yavaş. Hadi bakalım. En azından motorum var, aralardan gidebiliyorum kardeşim. Arabacılar düşünsün be. <laughs> Hadi öpüldünüz. Kendinize cici bakın.